Merhabalar. Bu videoda ister askılı olarak ister askısız olarak kullanabileceğiniz makromeden karpuz dilimi şeklinde el çantası yapacağım. Kapak kısmını çıt çıtlı olarak yaptım ama fermuarlı olarak da yapılabilir. Çantanın tek bir yüzü için kullandığım ip ölçüleri şu şekilde. kırk santim ipi bu şekilde sabitliyorum. Bir tane yüz kırk santim ipi başlangıç düğümü ile bu ipe bağlıyorum. Bir tane daha yüz kırk santim ipi yine başlangıç düğümüyle bağlıyorum. Soldan ikinci ipi sağ tarafa doğru sabit tutarak yanındaki ipleri bu sabit ipe çift sarmal düğüm yapıyorum. Daha sonra bu şekilde bu ipi iğnelediğim ipin ilk önce üstüne getirip altından geçirip çekiyorum. Sonra da altından geçirip üstünden atlatıp buradaki boşluktan geçirip çekiyorum ve bu şekilde kapatma yapmış oluyorum. Bu işlemi her sıranın sonunda bu şekilde yapacağım. Bir tane daha yüz kırk santim ipi ikiye katlayıp sol tarafa başlangıç düğümüyle bağlıyorum. Soldan ikinci ipi sağ tarafa doğru sabit tutarak çift sarmal düğümle geri kalan ipleri düğümlemeye başlıyorum. Aradaki boşluğun fazla olduğu yerlerde ekstradan ip eklemeniz gerekirse bu şekilde eklemeler yaparak örmeye devam edebilirsiniz. Benim ekleme yaptığım ipin uzunluğu bir metre.
Kapatma kısmına geldiğimde biraz önceki sıralamaların aynısını yapıp kapatıyorum. Bir tane daha yüz kırk santim ipi ikiye katlayıp bu defa sağ tarafa başlangıç düğümüyle bağlıyorum. Bu defa örmeye sağ taraftan başlıyorum. Sağdan ikinci ipi sabit tutup diğer ipleri bu ipe çift sarmal düğüm yapmaya başlıyorum. Aralara siyah iplerden ekleme yapıyorum ve aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Geri kalan tüm ipleri bu şekilde bir sağ tarafa, bir sol tarafa bağlayıp bağladığım yerden ikinci iple çift sarmal düğüm yaparken aralara siyah iplerden eklemeyi unutmuyorum.
Düğümler arası boşluklar geniş olduğu yerde de yine ekstradan bir metre uzunlukta ip ekleyip örmeye o şekilde devam ediyorum. Tüm ipler bitene kadar örmeye devam ediyorum. Hepsi bittikten sonra dört metre kestiğim bir tane yeşil ipi ikiye katlayıp uçlarını eşitledikten sonra sol tarafa başlangıç düğümüyle bağlıyorum. İkinci yeşil ipi alıyorum ve pembe ipin altına getiriyorum. Yeşil ipi pembe ipe sıra sonuna kadar çift sarmal düğümle bağlamaya başlıyorum.
Kapatma kısmını yine aynı şekilde yapıyorum. Şimdi de diğer yeşil iple sıra sonuna kadar tekrar çift sarmal düğümle çantanın ilk yüzünü bu şekilde tamamlıyorum. Verdiğim uzunluk ölçülerinin aynısıyla bir tane daha yapıyorum ve şimdiki aşamada iki parçayı nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Ama ilk önce arka kısımdaki siyah ipleri kısaltıyorum ve yapıştırıcıyla sağlamlaştırıyorum. Yeşil ipin de uzun kısmını kısaltıyorum ve yapıştırıcı sürüyorum. Her iki parçanın da arka kısmına çeviriyorum ve birleştirmeye başlıyorum. Her bir parçanın en üstteki iki ipini alıp toplam dört iple bir kare düğüm yapıyorum ve kenarındaki ipleri ayırıp ortadaki iki ipe çantanın her bir tarafından birer tane ip ekleyip kare düğümlerle taban kısmını yapmaya başlıyorum. Çantanın taban kısmının dış taraftan bu şekilde görünmesi gerekiyor. Taban kısmının tamamını bu şekilde kare düğümlerle yapıyorum. Taban kısmında boşluklar olmaması için kare düğümleri olabildiğince sıkı yapmaya özen gösterin.
Tabanı ördükten sonra bu şekilde görünüyor ve uzun olan tüm ipleri kısaltıyorum ve yapıştırıcıyla sabitliyorum. Çantayı düzüne çeviriyorum ve kenardaki ipleri de bağlayıp kısaltıyorum ve yapıştırıyorum. Çanta bu şekilde tamamlanıyor. Şimdi askı ve kapak kısmını yapacağım. Bir tane mıknatıslı çıt çıtı karşılıklı olacak şekilde çantanın iç kapak kısmına dikiyorum. Kapak kısmı bu şekilde oldu. İsterseniz fermuar da dikilebilir. Şimdi ise son olarak askı kısmını yapacağım. üç tane iki buçuk metre uzunlukta ipi ikiye katlayıp başlangıç düğümüyle bağlıyorum. Bu üç iple istediğim uzunluğa gelene kadar saç örgüsü yapmaya başlıyorum.
Bir tane elli santim iple bu şekilde bağlıyorum ve fazla kısımları kesiyorum. Çantanın hazır hali bu şekilde oluyor. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.